Ah ya, burada hiç müşteri gelmedi bugün ya. Of of of. Ah, müşteri geldi.
Merhaba.
Merhaba.
Ya biz dondurma istiyoruz ama dondurma var mı sizde acaba?
Var da ben size daha güzelini yatayım mı içeride sürpriz olarak?
Tabii ki olabilir. Ne yapıyor bu? Görmüyoruz da.
Kristal dondurma.
Oo. Oo arkadaşlar.
Kristal şekli ver. Kristal şekli verdim yazdım. Bakın şöyle var bir de böyle. Bu taraf çilekli, alt taraf kakaolu.
Çok güzelmiş bu. Beğendiniz mi arkadaşlar?
Her zaman gelebilirsiniz çünkü burası hiç para kabul etmiyor.
Bedava mı bir de çocuklara?
Evet.
Oo çocuklar, bedavadan dondurma bulduk, hem de kristalli.
E burada sadece kristal yok ki. Başka da var.
Hmm, tamam.
Çilekli de var. Sağ şeyli de var. E, karamelli.
Tamam bakalım.
Alo.
Merhaba, biz dondurma istiyoruz ama geçmişte kristalli dondurma yemiştik. Şimdi de farklı bir dondurma istiyoruz. Güzel dondurmalarınız var mı?
Neyli, çilekli mi yoksa e, karamelli mi yoksa?
Bence bence siz bize sürpriz yapın.
Yoksa karışık mı? Tamam.
Bakalım nasıl bir sürpriz bizi bekliyormuş.
Şimdi müşterime güzel bir dondurma yatayım.
Sürpriz dondurmacı bu.
Ay.
Bu mu dondurma? Neli dondurma bu?
Evet ama evet yeni.
Bakayım bir.
Çok güzel.
Vav arkadaşlar, gördünüz mü?
Bu dünyalı dondurma.
Aa, dünya dondurması yapmışlar. Bunlar da bu dondurmacılar çok iyiymiş ya. Uf, çok güzelmiş. Yiyin bari. Hmm. Arkadaşlar, dünya dondurmasını denedik. Kristal dondurmayı denedik. Şimdi de başka bir dondurma isteyelim bakalım. Bize nasıl bir sürpriz yapacak.
Alo, dondurma istediğinizi biliyorum, ben şimdiden başlamaya başladım.
Tamam, sürpriz olsun ama.
Tamam.
Bakalım nasıl bir sürpriz dondurma olacak.
Alalım.
Sürprizci.
Ne? Buradaymış.
Arkadaşlar çaktırmadan baksak mı ki?
Duydum.
Tamam, bakmıyoruz.
Nerede şu anda?
Little Pony dükkanı mıymış burası?
Külahımı gördünüz mü acaba?
Evet, oradan ben buradan görüyorum. Siz görüyor musunuz arkadaşlar külahı? Dondurmacı görmüyor.
Evet, buradaymış. Buradaymış ve şaşkın mıyım neyim?
My Little Pony dondurma dükkanı.
Burası Maydanoz Poli yazmıyor ki. Burası Uğur Böceği kırk yedi. Sadece boy yapmışlar. Yokmuş. O yüzden boy yaptırdım.
Kayıp mı olmuş onlar?
Evet. Onunkiler satılmış da ondan. Ay. Hop.
Arkadaşlar ne yapıyor bu dondurmacı ya? Sabahtan beri.
Git. Daha bitmedi dondurma falan. Yoksa sana dondurma falan yok artık.
Bu sefer gay- gayet güzel olacak gibi değil mi? Daha fazla. Çok olsun, çok olsun, çok fazla olsun.
Şimdi biraz alalım. Arkadaşlar destek olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Geldi mi dondurmamız?
Alın kayan yıldızlı dondurmanız.
Oo arkadaşlar. Harika bir dondurma olmuş bu. Of. Ben bunu diğerlerinden daha çok beğendim. Yiyelim. Hmm.
Onun içinde ne var söyleyeyim mi? Kakaolu, çilekli, bütün bütün meyvelerden yaptım ben onu.
Dünyadaki tüm meyveler mi?
Evet.
Hmm.
Ama muz yok.
Tamam.
Elma da yok bir de. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma destek olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.